Merhabalar, ben İstanbul Üniversitesi Radyo Televizyon Sinema Bölümü öğrencisi Rüya Nazlı Altıntaş. Akademinin mezun öğrencilerinden biriyim. Sınavla buraya girdim. Buraya giriş yaptıktan sonra da Y K S sürecim başlamış oldu. Tabii ki her öğrencide olduğu gibi eksiklerim vardı ve bu eksikleri akademideki öğretmenlerimizin özverili çalışmasıyla tamamladık birlikte. Birebir öğretmenlerle soru çözümleri yapmak, deneme sınavlarında sorulan soruları öğretmenlerimizle tekrar ve tekrar çözmek, eksiklerimizin üzerine gitmek gerçekten benim için çok büyük bir fırsat oldu ve şu an olduğum yerde olmamı sağlayan en önemli etken de benim için buydu. Dijital platformun olması da aynı zamanda biz öğrenciler için çok büyük bir fırsat bence. Çünkü her öğrencinin öğrenme şekli aynı değil. Kimimiz birebir öğrenmeyi daha iyi anlıyoruz, kimimiz dijital platformlar üzerinden konuyu çok daha iyi kavruyoruz. Akademiye geldiğim için de çok mutluyum. Hocalarımızın emekleri için de çok teşekkür ederim.